Euzu billah, bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, zekat sıkça sorulanlar serimizin otuz dördüncüsüyle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde sünnet ettirmek veya evlendirmek için fakire harcanan para zekat yerine geçer mi sorusunu cevaplandıracağız. Kendilerine zekat verilecek gruplardan biri de fakirlerdir. Bir kişi zekatını elindeki malın cinsinden verebileceği gibi bedeli olan başka mallardan nakit olarak da verebilir. Bu itibarla evlenecek kişiye zekat alma şartlarını taşıyor ise ihtiyacı olan eşyalar zekat olarak verilebilir. Velisi fakir olan çocukların sünnet masrafları da zekat niyetiyle karşılanabilir. Ancak daha uygun olanı zekatı ihtiyaç sahiplerine verip harcamayı onların yapmasına imkan tanımaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.